Evet, bir gün Bolu City'de kaldık otelde. Otel gerçekten çok güler yüzlüydü. Çok misafirperverler. Bizi çok güzel ağırladılar. Kahvaltısıyla olsun, açık büfe kahvaltısı da var otelin. Kahvaltısı da güzeldi. Personelleri de çok güler yüzlü, ilgililer. Sevdim burayı. Bir daha gelirsem yine kalırım Bolu City'de. Şimdi bir Abant Gölü'ne uğrayacağım. Buradan Abant Gölü'ne gitmeden olmaz. Bu ertesi gün oldu. Bir gün otelde kaldık. Dün çok gezdik, çok yorgunduk. İyi geldi. Bayağı da bir dinlendim. Şimdi bir Abant Gölü'ne gidelim. Oradan artık yine bir taraflara kaçacağız. Bakalım. Navigasyon da bir doğru gösterse. Buyur ablacığım, olur mu hiç? Buyur.
Geçin siz.
<laughs> Sağ ol. Ters yön mü ya tabela vardı? Abi anlayamıyorum ki navigasyonu. Bir yoluna girse sonunda ya.
Ben de buradan
Burası Bolu'nun meydanı. Biz anladığım kadarıyla öyle. Burada Bolu Belediyesi var sağ tarafta. Ya böyle bizim Eminönü Meydanı gibi bir meydan anladığım kadarıyla. Ama güzel. Yürüyerek gittim de yetişemiyorum yürüyerek. İnşallah motor giriyordur. Biz İstanbul'da her yere girip çıkabiliyoruz motorla. Acaba Bolu'da da girip çıkabiliyor muyuz bilmiyorum. Bir de şunu fark ettim. Bolu'da kimse motor kitlemiyor. <laughs> Herkes bırakmış motorları. Hani cadde aralarında olsun, böyle meydan alanlarında olsun fark etmez. Bırakıp gitmişler motorları. Şimdi kalacağım otele sordum. Dedim yani bu motoru dışarıda bırakacak mıyız? Sizin otopark açık duruyor gibi. Abi dedi sen rahat ol dedi, burada dedi motor falan gitmez ya. Yani otel sahibi dedi ki böyle şeyler burada pek görülmüş şeyler değil. Şaşırtıcı geldi bana. Evet, gerçekten çok uzunmuş. Ben burayı biraz daha kısa zannediyordum. Ama ilerledikçe çok daha uzun. Yürüyerek yapılacak iş değil. Benim de vaktim kısıtlı.
<laughs> Motorlu bisiklet. Aa, çevir kafa. Evet, şimdi içerisi biraz karışık gibi. Ne tarafa gideceğimi tam ben de çözemedim ama ben navigasyona göre gideceğim, ona güveniyorum. O herhalde doğru yere indirecek. Böyle ödemeler hep H G S falan. Şeyde Yedi Göller'de de H G S vardı ama H G S yoktu sanki, yani çeken bir şey yoktu. Terk edilmiş alan gibiydi girişi çıkışı. Evet, göle geldik. Yakında gideyim, ben tekrar görüşeceğim sizle. Hadi bakalım. Dikkat, otobüs, minibüs, otobüs giremez. Vallahi anlayamadım ama <laughs> ben gidiyorum yani, artık başımıza ne gelir bilmiyorum. Ne olacak ya, kartla falan da ödüyormuşuz sonuçta. Bir şekilde öderiz ya. Bize burada mı esir olacak halleri yok. Ama kimse de yok, ben anlamıyorum ki. Yani zamandan dolayı mı? Acaba ooo. Oo abi, her şeyin unutulduğu yer. Şu manzaraya bakar mısın ya? <laughs> Bir de çok soğuk bu arada. Biraz kışlık moda geçtik. İnanılmaz ya şu güzelle. Şurada bir duracağım. Arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız ya? Bayağı sisli misli. İşte bu hava en güzel. Hani şöyle güneşli cıvıl cıvıl olsa o kadar ilgimi çekmiyor da. Şu oldu mu abi ben bitiyorum ya. Bu kadar kısmetli olur bir insan gerçekten ya. Fotoğraf çekecek. Evet. Baş patronun fotoğraf çekmesini bekliyoruz. <laughs> Gidebilir miyiz efendim? Okey.
Ciğerlerim açıldı, ciğerlerim açıldı be. <laughs> Abant Köşk Otel. Ya direkt burada da kalıyorsun işte. Gölün yanında. Ne bileyim, bana daha güzel geliyor. Böyle bir otel kiralıyorsun hani. Gidiyorsun otele, sahilde, sahil denize gir çık, restoranda yemek ye, plajda takıl. Ya bilmiyorum, bunlar beni çok sarmıyor. Tamam, denize girmek de çok güzel ama ya şu özgürlük olması lazım yani. Çıkıp çıkıp gideceksin abi. Şimdi ben buradan istersem plaja da giderim. İstersem göle gelirim, ormana gelirim. Canım nerede istiyorsa orada kalırım. Yani bu özgürlük olması lazım ki. Bazı yerler var mesela. Şimdi nereye buraya değil de Düzce'ydi aynen. Düzce'de şimdi Cadı Kazanı'na da gitmeyi düşünüyorum. Mesela Bolu'da uyardılar beni orada oteldeki çalışanları falan. Dedi ki gitme oraya, hani arabayla giremezsin, yollar çok bozuk. Dedim bende motor var. Dedi tamam git o zaman. Yani arabanın giremediği yerlere siz motorla gidebiliyorsunuz. Tabii bu motor yine belli bir yere kadar gider, o ayrı. O kadar hazırlıklı değiliz. Bir de şu yanını da çok seviyorum bu arada motosikletin. Mesela arabayla gittiğin zaman sadece görüntüye bakabiliyorsun. Ama motosikletle bakın havayı hissediyorum, rüzgarı hissediyorum, kokuyu alıyorum. Motorla beraber sanki yürüyormuşum gibi. Yani anı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sanki böyle uzun yollara gidip de varacağımız yere aa abi işte burası değil mesela. Yolculuğun da bir keyfi var. Seviyorsun yani yolculuk yapmayı. Çünkü sanki yürüyerek gidiyormuşsun gibi hissediyorsun. Ve her şeyi her anı da hissediyorsun. Bu yolculuğa daha fazla artı kazandırıyor. Bana kalırsa çok daha büyük bir olay. Şimdi geldik. Navigasyon en son burada bitti. Şimdi biz bir göle bir bakalım. Böyle kıyı köşelerine falan. Bir göle yakınlaşmaya çalışalım. Tekrar orada görüşmek üzere. Bu sefer bir konuşalım biraz. Abant Gölü'ndeyiz. Göle yakınlaşıyorum ama sazlıklar var, uzun bitkiler var. Oradan görüntü alamıyorum. Etrafında bir dolaşacağım. Güzel bir açı bulmaya çalışacağım. Ama ölmeden önce görülecekler listesinde mutlaka olması gereken bir yer arkadaşlar. Ya inanılmaz güzel. Havasıyla, ortamıyla, manzarasıyla. Yani Yedi Göller de çok güzeldi. Ama burası bambaşka bir yer, onu söyleyeyim. Mutlaka buraya gelmeniz lazım. Efsane bir yer. Oturacak yerleri de çok güzel. Piknik alanları da harika. Hemen burada banklar var. Göl manzarası var yanında. Harika, müthiş. Bir bakalım, bir gezeyim şöyle neler bulabileceğiz. Ona göre tekrar geleceğim. Motoru buraya bıraktım, indim.
Gel böyle, gel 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 gel. Gel kamera gel. Burada erik ağacı varmış. Ben erik de yedim buradan. Baktım rızık zamanı geldi. Karnımızı da doyurduk çok şükür. Yine erikleri de güzel ama. Yani burada meyve ağaçları da var demek ki. Neyse bakalım biraz daha. Evet arkadaşlar, göl kenarına geldik. Şöyle bir manzarayla baş başa bırakıyorum sizi. Evet, bitti değil mi? Biz gitmeyelim buradan. Kalalım burada ya. Burada bize yer verirler belki. Buradan gitmek istemiyorum ben. Gölü gezdik, turladık. En güzel yerlerini paylaştım sizinle. Birkaç noktada da kamp alanları var. Yine göl kenarlarında, aynı yerlerde. Yine restoran, kafe alanları vardı içeride. Şimdi artık çıkıyoruz. Bakalım buradan yavaş yavaş yine gidelim. Cadı Kazanı'na doğru yola çıkalım artık. Hadi başlıyoruz. Burada Abant Gölü'nün bitişi, Cadı Kazanı'nın da başlangıcı olsun. Haydi bakalım.